Hop. Hemen kalk. Bravo aslanım. Haydi. Haydi. Evet, beni bekleme sakın. Sakın beni bekleme. Evet. Haydi oğlum. Bravo. Son. Son. Evet. Evet bravo. Evet bravo. Daha seri git. Daha seri istiyorum. Daha seri istiyorum. Bravo sana. Daha seri istiyorum. Daha seri istiyorum. Bravo sana. Son. Son. Evet bunlar. Evet oğlum. Hızlı kalk. Bravo Yiğit. Mükemmel. En büyük. Aferin. Daha iyi olsun. Gel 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 gel. Evet son. Son oğlum. Son oğlum. Son oğlum. Evet. İki tane. Evet. Hop. Aferin oğlum. Kalk. Evet aslanım bravo. Kalk. Evet parmak bravo. Haydi. Haydi daha seri daha seri. Haydi oğlum. Kalk. Kalk son. Son uzak köşe. Haydi. Kalk. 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 Evet bravo.
Başlattım.
Hazır olduğun zaman söyle.
Hazır hocam.
Hop. Haydi oğlum. Bir daha baştan başlayalım.
At topları. Şampiyonlar Ligi'ne at.
Hop. Aferin kalktın süper. Kalk kalk kalk. Haydi oğlum. Kalk kalk kalk. Daha seri kalk. Daha seri. Evet. Haydi Mert. Aferin. Son son son. Haydi oğlum bitti. Haydi oğlum. Evet dinlen. Hop. Aferin oğluma. Aferin oğluma.
Hayır, arabaya değil.
Evet. Evet. Bravo be. Hop. Evet. Git git oradan devam et koşmaya. Koşmaya devam et. Evet. Aferin son. Son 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 son. Haydi oğlum. Aferin. Haydi alkış.
Haydi Merto.
Hazır. Hop. Haydi. Haydi. Evet hadi gitti gel. Gitti gel. Haydi oğlum. Son. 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 Kısa kes. Kısa kes gel. Evet. Evet bravo.
Bravo Eren.
Şimdi çatal. Ona göre git.
Hadi oğlum.
Çatal. Son.
Parmak parmak. Bravo Eren.
Bu bu son. Evet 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 evet.
Bravo be. Orada.
Hop. Uf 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 uf. Mehmet Hoca, Mehmet Hoca'ya vurayım mı? Parmak! Son! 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 Bravo.